Maalesef üzülerek ülkemizde hala belli bir şekilde en iyi ortamlardan yararlanamama ve kendi ayağımıza sıkma gibi özelliğimizi devam ettiriyoruz. Bunun için üzgünüm ama Sayın Şimşek'in görevde kalması ve uygulanan politikaların devamının getirilmesi bizim en ana önemli konumuzdur. Bunun tabii ki getireceği negatif taraflar var, biliyorduk: daralma, üçüncü çeyreklerde bozulma, bunu satıyordu zaten borsa. Gücü olmadığı aşikar, tepkiyi bile verememesi ki ben biraz daha fazla tepki vermesini beklerdim. En azından cuma kaybettiğini kazanmasını beklerdim bugün.
Yapamadı şu, şu ana kadar en azından.
Bunun evet, bunun olmaması da e, ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor. Yalnız bir şey e, daha eklemek istiyorum ki yabancılar zaten bizim bono ve gerçek anlamda tahvil e, piyasamıza net girişlerini yapmaya devam ediyorlar. Bunda da zaten bu programın tutarlılığına inançları bence yer alıyor. Bunun arasında bu söylemler çıktığında C D S'lerimizde çok büyük bir sıçrama oldu mu?
Olmadı Şebnem.
Eurobondlarımıza çok büyük bir satış oldu mu? Eğer gerçek piyasa para piyasalarını gösteriyor ise borsadaki bu şekilde e, söylemlere rica edeceğim değil de temel olarak bizim gerçekten yavaşlayacağımızı sattığına e, yatırımcılarımız alışsın.